Güzel bir organizasyon oldu. Birkaç ay önce Hakk'ın rahmetine kavuşan İlhan abimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Yoluna kalsın inşallah. Allah korktuğundan kurtarsın. Biz Hacı abimle zaten zaman zaman görüşüyorduk, zaman zaman uğruyorduk. Efendim istişarelerde bulunuyorduk. Bugün de onların vesilesiyle sizlerle bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah hep beraber Allah birliğimizi beraberliğimizi bozmasın. Amin. Üretim nerede varsa, çalışma nerede varsa güç orada olur. Ben değişik yerlere 2 ay önce Özbekistan'a, Taşkent'e gittim. Bir ay önce yine şeydeydik, Roma'daydık, Strasbourg'daydık, Brüksel'deydik. Ülkemiz adına heyetlerle görevlere katılıyoruz. Türkiye'deki dinamizmin, Türkiye'deki birlik beraberliğin, Türkiye'deki kararlılığın başka hiçbir yerde olmadığını görüyorum. Türkiye ciddi bir hamle içerisinde. Bundan hepimiz fayda sağlayacağız. Hepimiz inşallah daha güzel, daha iyi, daha güçlü bir Türkiye'de yaşamak için mücadele edeceğiz. Buradaki en önemli unsur da aslında önce aile yapımız, sağlam aile yapımız, ondan sonra da toplum içerisindeki birliğimiz, beraberliğimiz. Hizmet olursa, çalışma olursa, birlik, beraberlik olursa aşamayacağımız hiçbir güçlük yok Allah'ın izniyle.
Okulların etrafına bir gerekirse asfalt, gerekirse gazon, yani bir Korukent Lisesi.
Hangi okul?
Yaya geçidi de var ama insanlar çok süratli gidiyor.
Bunu biz de katılıyoruz. Gerekirse emniyetle görüşelim.
Benim orada geçenlerde yine kaza oldu. Ben de market sahibi olduğum için şu an imza topluyorum. Üst kesici için.